Merhaba Nesine.com üyeleri, Çarşamba bülteni ile karşınızdayım. Bugünden değerlendireceğim ilk mücadele 558 kodlu Folaş Dinamo Zagreb mücadelesi. Tabii ki Şampiyonlar Ligi'ndeki eleme maçlarındaki heyecan devam ediyor. Folaş Dinamo Zagreb eşleşmesinin çok kolay geçmesi bekleniyordu kağıt üstünde bu maç ilk maç öncesi. Ama ilk karşılaşmada Folaş gerçekten Hırvat rakibine çok zor anlar yaşattı. Özellikle hücum performansını ben oldukça beğendim Folaş'ın ki deplasmanda oynamasına rağmen bunu başardı. Kendi ülkesinde oynayacağı maçta hücumda daha iyi işler çıkarmasını bekliyorum. Dinamo Zagreb kadro kalitesi olarak rakibinden çok üstün olmasına rağmen savunmada sıkıntılar yaşıyor. Ben rövanşın da gollü geçmesini bekliyorum. Rövanşta karşılıklı gol var bahsini sizlere tavsiye ediyorum. İkinci maç 561 kodlu Steaua Bükreş Trenčín, yine bir Şampiyonlar Ligi ön eleme mücadelesi. Steaua Bükreş için ilk maçta deplasmanda oynadı. Karşılaşma öncesinde çok fazla soru işareti vardı takımın performansı hakkında. Hatta yani birçok kesim maçın favorisinin Trenčín olduğunu ortaya koymuştu. Tahminler bu şekildeydi ama Steaua gerçekten hani kadro kalitesini ve yıldızların sahaya çıkmasıyla maçı 2-0 kazandı. Rumen takımında ben bu 2-0'lık deplasman galibiyetinin bir parça rehavet etkisi yaratabileceğini düşünüyorum bu mücadele öncesinde. Zaten çok genç bir kaleciye de sahipler. Trenčín ilk maçta gol atamadı ama kesinlikle skor üretebilirdi. Rövanşta tabii ki 2-0'ın dezavantajıyla en az 2 gol bulmak zorunda oldukları bir deplasmanda oynayacaklarından oyun planları da buna uygun olacak. Ben açık tempolu bol gollü bir maç bekliyorum yine burada da. 2.5 üstü bahsini 1.70 oranıyla tavsiye ediyorum. Üçüncü maçın 572 kodlu Chelsea New York hazırlık maçı. Tabii ki Premier Lig takımlarının bu uzak kıtalardaki hazırlık karşılaşmalarında hani normalde onlara açılmasını beklemeyeceğimiz güzellikte oranlar bulabiliyoruz. Bunun sebebi de genelde bu takımların rezerv oyuncularıyla, yedek ağırlıklı kadrolarıyla mücadele ediyor olmaları ama bence Chelsea'nin bu noktada biraz farklılığı var çünkü genel anlamda takımın yedek oyuncuları da oldukça kaliteli isimlerden oluşuyor. Yani normalde Chelsea'nin Premier Lig'de oynadığı bir maçta yedek kulübesinde yer alan oyuncuları da çok çok kaliteli isimler. Ben bunun farklılık yaratacağını düşünüyorum. New York karşısında Chelsea'nin galibiyete ulaşacağını tahmin ediyorum. 1.35 oranıyla ideal kuponlarda yer alabilir. Son maçın 578 kodlu Tigres Internacional Libertadores karşılaşması. İlk maçta Internacional gerçekten çok etkileyici bir giriş yapmıştı karşılaşmaya. Üst üste attıkları gollerle daha ilk yarıda 2-0'lık skoru yakaladılar. Daha sonra Tigres farkı 1'e indirdi ve maç 2-1'lik skorla sonuçlandı. Şimdi rövanş oynanacak.
Tigres gerçekten önemli bir kadro kurdu. Libertadores'te ulaştıkları bunu yarı final maçları oynanıyor şu anda. Yarı final rövanşı. Önemli bir uzun bir ara verilmişti Libertadores'te. Bu arada Tigres önemli transferler yaptı ki bunlardan birisi Türk basınına da yansıdı. Çünkü Galatasaray'ın da istediği ve teklif yaptığı santrafor Gignac'ı da kadroya kattılar. Güçlü bir kadroları var. Deplasmanda 2-1 yenildiler ama Libertadores'te deplasman ve iç saha performansının çok büyük bir farklılık yarattığını zaten sizler de iyi biliyorsunuz. Yani Şampiyonlar Ligi'nden, Avrupa Şampiyonlar Ligi'nden biraz daha farklı. Güney Amerika'da ülkeler arasındaki büyük uzaklıklar da bunda bir etken olabilir. Gerçekten iç saha performansı ile deplasman performansı arasında büyük fark oluşuyor. Ben burada da bunu göreceğimizi düşünüyorum. Tigres'in taraftarı önünde bu maçtan galibiyetle ayrılacağına inanıyorum ki zaten iddaada da Tigres'in galibiyet oranının düştüğünü söyleyebilirim. İlk açılan orandan Tigres'in oranı 1.55'e düşürüldü. Ben de burada ev sahibi galibiyeti bekliyorum. Bugün için yorumladığım 4 maç bu şekilde. Herkese kuponlarına bol şans diliyorum. Hoşçakalın.